Evet, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün aslında arka arkaya 2 gün video çekmiş olacağım bununla birlikte. Bugün niye video çekiyorum? Çünkü bugün konser var ve konseri çekip paylaşmak istedim. Evet, şu an böyle. Şu an derse gitmeden önce böyle video izliyorum, biraz oturuyorum. Saat kaç? Saat 11.30. Yarım saate falan çıkacağım. Şimdi evden çıktım. Dolmuşa binip kursa gidiyorum. Şimdi indim dolmuştan. Eve doğru devam ediyorum. Bundan sonra saat şu an 5.46 gibi evden çıkacağım. Arkadaşımla buluşacağım.
Hamsi koydum tavaya da başladım oynamaya.
Yitip giderken, acı çekerken bana sormadan döndü bu dünya. Gördüğüm taşlara benzer yüzümün aldığı haller. Elini çevire kapatıyor.
Bu dünya soğuyacak. Yıldızların arasında bir yıldız, hem de en ufacıklarından. Mavi kadifede bir yıldız zerresi. Yani bu koskocaman dünyamız, bu dünya soğuyacak günün birinde. Hatta öyle bir buz yığını yahut öyle bir bulut gibi de değil, boş bir ceviz gibi yuvarlanacak zifiri karanlıkta, uçsuz bucaksız.
O tüm şeyler hepsi ayrı bir anı geri çağırıyor yerinden. Yakınlarda bir gezegende unuttuğum tüm şeyler hepsi ayrı bir ağrı gibi bağırıyor yerinden. Gel beni bul, beni bul, beni bul. Gel beni bul, beni bul, beni bul. Gel beni bul, beni bul,
Beni bul, gel beni bul, beni bul, beni bul.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha. Çok güzel.
Gel beni bul, beni bul, beni bul. Gel beni bul, beni bul, beni bul. Gel beni bul, beni bul, beni bul. Gel beni bul, beni bul, beni bul.
Kurcan.
Yürüyor şelale, bilen bile bilemez beni. Konuşmadıklarımızdan gerçek değil mi? Oluyor ihtimallerin heyecanına üzülüyorum.
Aklına biri gelecekse elim hep sana gidiyor. Bindiğimiz vapurlar seferlerine devam ediyor. On geçeler, on kalalar. Sevmedin mi beni? Hoşça kal kadar.
Evet, konserden döndüm. Sesimden de anlayacağınız gibi sesim kısıldı. Bu videoluk bu kadar. Hani çok kısa bir video olmasını zaten planlıyordum. Çok bir şey çekemedim çünkü bugün gerçekten hani çok yorgunum, çok kafam doluydu. Her şey bir şey, bir şey, bir şeydi yani. Bu videoluk bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Kanala abone olmak isterseniz olun, olmak istemezseniz olmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.